Karadeniz Gazetesi Haber Kuşağı'na hoş geldiniz. Günün önemli gelişmelerini tek tıkla dinleyerek öğrenebileceğiniz haber podcast'imizde neler var? Özgür Özel hakkında dava açıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, CHP Genel Başkanı Özgür Özel hakkında bugün Silivri'de yaptığı basın açıklamasında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nda görevli Cumhuriyet Savcısı Cahit Cihat Sarı'ya yönelik sözleri nedeniyle soruşturma başlatıldığını duyurdu. Bakan Şimşek'e göre zenginiz. Emekli ve asgari ücrete zam tartışmalarına farklı bir açıdan yanaşan Bakan Şimşek, toplumun %56'sının ev sahibi olduğuna dikkat çekti. Bakan Şimşek, toplumun %28'lik kesimi kira ödüyor. Emeklilerden de kirada oturanlar var. Emeklilerin %14'ü kira ödüyor. Ayrıca toplumun %10'u özel okula gidiyor, %90'ı devlet okullarını tercih ediyor ifadelerinde bulundu. Dünya depremlerle sarsılmaya devam ediyor. ABD'ye bağlı Alaska Yarımadası açıklarında 7.2 ve 7.3 büyüklüğünde peş peşe depremler meydana geldi. Depremin ardından kıyıya yakın bölgeler için tsunami uyarısı yapıldı. Mansur Yavaş adaylık sorularına net cevap verdi. ABB Başkanı Yavaş, Marmara Cezaevinde tutuklu bulunan gazeteci Fatih Altaylı'yı ziyaretinde değerlendirmelerde bulundu. Mansur Yavaş, Cumhurbaşkanı adaylığı için beni, seni, osu busu yok, Ekrem Başkan olur, Özgür Bey parlıyor, artık olur, ben olurum, birimiz yapsın da kim yaparsa yapsın, dedi. Sigaraya bir zam daha geldi. ÖTV artışını tetikleyen enflasyon oranlarının açıklanmasının ardından zamlanan sigara fiyatlarına bir ayda ikinci kez zam geldi. Bir sigara grubu 3 Temmuz'daki artışın ardından bir kez daha zam yaptı. Zamlı fiyat listesi bugünden itibaren geçerli olacak. Son güncellemenin ardından grubun en ucuz sigarasının fiyatı 82 lira, en pahalı sigarasının fiyatı ise 96 lira oldu. Fatih Tekke transfer hakkında konuştu. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke, Bordo Mavililerin Erzurum kampında açıklamalarda bulundu. 47 yaşındaki çalıştırıcı transfer operasyonuna dair konuştu. Jeremy Boga'yı çok istediğini belirten Tekke, en az iki orta saha, bir kenar ve bana göre bir stoper ihtiyaçlarında olduğunu belirtti. Transferin eldeki imkanlar ve gönderilecek oyuncuların fazlalığı nedeniyle yavaş ilerlediğini belirten teknik adam, en kısa sürede transferleri bitirmeyi hedeflediklerini ifade etti. Tüm bu gelişmeler ve daha fazlası karadenizgazete.com.tr haber podcast'inde ve sosyal medya hesaplarında sizleri bekliyor.